Peki ilişkin ne kadar güvenli? Güvenli olandan şiddet içeren ilişkilere doğru bir çeşitlilik bulunur. Güvensiz ilişki bunların tam ortasında yer alır. Şiddet gördüğünüz bir ilişkinin güvenli bir ilişkiye dönüşmesi mümkün değildir. Karşılıklı iletişim varsa eşitlik, işbirliği içinde çözümler, güven, dürüstlük ve saygı, özel alan ve özel zaman isteğinin kabul görmesi, düşüncelerde tutarlılık, baskı altında kalmadan seçimler yapabiliyorsan ve karar alabiliyorsan, kişisel sınırlarına saygı gösteriliyorsa güvenli bir ilişkide demeksindir. Güvensiz ilişkilerde ise saygısızlık, güvensizlik, partnerin kontrolünü ele almaya çalışması, yalnızca partnerle zaman geçirme, özel alanlara izin vermeme, kendine bağımlı hale getirmeye çalışma gibi unsurlar vardır. Tehdit edici ve zarar verici bir ilişkide, iletişim kurmada, fiziksel, cinsel ya da duygusal zarar verme davranışlarının istismar edici olduğunu kabul etmeme, diğer sosyal ilişkilerinden izole edilme ve kontrol etme, kısıtlanma flört şiddetinin belirtilerindendir. Psikolojik ve dijital şiddet içeren davranışlar da buna dahildir. Partnerin şiddet kullanarak senin üzerinde egemenlik kurmayı, seni kontrol etmeyi ve sana gücünü göstermeyi hedefler.